Dün akşam saat 6 civarıydı. Gündüz de gerçi haberimiz olmuştu. Yani önce vefat ettiği hakkında haberler geldi. Ondan sonra tekrar yoğun bakımda olduğu söylendi. Gerçekten üzülmüştük ama geri de döneceğini düşünüyorduk yani. Hiç beklemiyorduk böyle bir haber. Saat 6.30 civarıydı zaten. Gözümüz haberlerdeydi. 18.29'da kara haberi aldık yani. Gerçekten kendi adıma ve Hakkari adına çok üzüldüm. Son zamanlarda barışa yönelik çok güzel açıklamaları vardı. Yani barışa destek sağlayacak en iyi gazetecilerden bir tanesiydi kendisi. Şöyle ki zaten son yazısında da Diyarbakır'la ilgili bir yazısı vardı. Kendisi bunu göremedi ama inşallah yazdığı yazı gelecek için de umut vaat edici olacaktır.
Üzüldünüz mü?
Tabii ki yani inan o haberi duyduktan sonra yani bütün aile olarak da gerçekten özellikle annem çok seviyordu kendisini. Yani çok cana yakın biriydi haber sunarken ne bileyim her türlü bakış açısı çok iyiydi adam. Yani her türlü Kürt halkına da Türk halkına da yani her türlü iyiydi yani.
Vallahi gelek em üzülmüşüm ve Mehmet Ali bilen. Gelek mirovekî baş bû, gelek mirovekî barışa yanı bû. Gelek mirovek efendi bû, em gelek üzülmüş bû. Baş niyasî. Ekranan değil, televizyonên kanalan değil.
Mehmet Ali Birand'ın ölümünden çok üzüntü duydum. Ona büyük rahmetler diliyorum ailesine de dahil herkese, bunu tanıyanlara. Vallahi o Mehmet Ali Birand çok büyük bir kayıptı. Herkes için, bizim için, Türkiye için, medya için. Yani gerçek bir insandı, saygın bir insandı. Onu çok seviyorduk, sayıyorduk. Allah'tan rahmet diliyoruz. Saygılar, hürmet.
Bizi tek değil tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Tüm Türkiye'nin başı sağ olsun. Hepimizin severek izlediği bir haber spikeriydi. Bu üzüntüden dolayı Hakkari adına hepimizin başı sağ olsun diyorum.
Hakkari Merkez'de öğretmenlik yapmaktayım. Mehmet Ali Birand'ın ölümü hepimiz için büyük bir kayıp oldu. Hepimiz rahmet diliyoruz, Allah'tan rahmet diliyoruz ve kendisini saygıyla anıyoruz.